Ay. Ah.
Çok mu acıyor Nuri'm?
Otur şuraya oğlum.
Çok acıyor ya. Kırdık dizimizi. Deliymişim ha. Tımarhaneye yatıracakmış beni.
Unut artık bütün bunları Nuri'm. Sakin ol biraz.
Ulan hala konuşuyor mu orada?
Nuri. Duyma sen de bazı şeyleri be oğlum.
Yavaş Nuri'm, bir yerini kıracaksın gene.
Ulan ne alçak ne şerefsizmiş be. Deli etti beni ya.
Aa, niye deli olasın be Nuri'm?
Ah. Oy.
Acıyor mu olan kafan?
Acıyor anam, acıyor.
Acımaz mı hala? En az bir düzine karpuzu kafasında kırmış abi.
Ne? Vallahi yine iyi kurtulmuşsun. Beyin sarsıntısından gider insan.
Deli bacım deli. Akıllı adam bunu yapar mı? Öldürecekti beni.
Şş, yavaş Bekir, tam biraz sakinleşmişti.
Aman oğlum kudurtma şunu. Vallahi benim de gözüm korktu.
Ben ne söyledim ona anam? Her laftan nem kapıyor. Deli herif, zır deli. Ah, ah.
Götürün bir şu adamı ayol. Bu ne? Şekeri mekeri olmasın.
Yok be kızım, ne şekeri. Hep böyle bu deli bok.
Var bir şey var. Ben de inandım.
Çok üstüne gitmeyin siz de. İdare edin biraz.
Kim üstüne gidiyor bacım? Ay. Adam oynatmış diyorum, oynatmış. Aa.
Bak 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 ite. Duyuyor musun neler söylüyor? Şimdi ben bunun anasını...
Aman Nuri, Osman amca tut şunu.
Dur oğlum, dur. Rahat dur biraz ya.
Hakaret ediyor ama Osman amca. Kulağın duyuyor ya.
Yapma Nuri'm, kurban olayım. Bak bir yerini kıracaksın gene. Ah.
Dur oğlum dur, tamam. Ben gider konuşurum.
Konuşulmaz o itle. Boşuna nefes tüketme. Sıkıp boğazını geberteceksin şimdi. Ulan bana bak. Çok konuşma. Gelirsem gebertirim seni.
Aman Nuri'm, saçmalıyor canının acısından.
Canı çeksin.
Ben ne yaptım Nuri abi?
Ulan konuşma. Konuşma. Gelirsem oraya yırtarım senin ağzını.
Dur oğlum dur, tamam.
Duyuyor musunuz? Bak sen de duydun bacım. Akıllı adamın söyleyeceği laflar mı bunlar?
Sakın cevap verme Bekir, kurban olayım ha.
Aman Bekir, bir tane sağlık ocağımız var, bırak sağlam kalsın.
Konuşma. Biraz sen de tut çeneni.
Tedaviye muhtaç anam. Beyninden sakat, beyninden.
Bekir, çok konuşuyorsun sen de oğlum. Tahrik etme adamı. Kızım, bir müsekkin iğnesi falan mı yapsak şu dışarıdaki deliye?
Yapalım da Osman amca. Bu ne demesin? Delirirse iyice.
Delirmiş bacım. Delirmiş delireceği kadar. Zincire vurmak lazım onu. Oh, oh.
Ah Bekir ah. Kaç kere sana ayrı ev tutalım dedim, tutmadın.
O bizi nereye gitsek bulur Nesrin'im. Ah kafam ah, ah. Ah.
Ne oluyor ulan Bekir? Bakışların değişti. Çatal matal görmeye mi başladın yoksa?
Ne adammış be usta? Manyak mı bu?
Manyak aslanım manyak. Bir araba karpuzu mundar etti eşşoğlu eşek.
Bize de bir şey yapmasın usta.
Ne yapacak kavat? Ciğerini söker alırım paranı, hiç yolu yok.
Ne bekliyorsunuz burada?
Bu manyakları kumandanım.
Niye?
Bir araba karpuzumuzu paramparça etti manyak oğlu manyak.
Terbiyeli konuş be adam.
İnsan sinirleniyor kumandan. Aha bütün bu karpuzları o kırmıştır. Aha böyle küt küt, aha böyle küt.
Yok usta öyle değil. Aha böyle.
Ne? Yavaş lan, patlattık karpuzu deyyus.
Pislik etmeyin be, atıp durmayın şunları.
Pis herif, bağırtmasana kumandanı.
Geldiler usta.
Ne yapalım? Gel derse geldiler.
Tamam mı? Bırakın artık şu tatsızlığı.
Bitecek Osman amcası, bitecek. Değil mi Nuri'm?
Ah, çekme öyle ya. Siz o ite söyleyin asıl.
Söyledik söyledik, o da tutacak çenesini.
Aa bak dayılar geldi.
Mertcan gel oğlum, gel yengene, gel gel.
Dayılar geldi.
gel, Gel.
Hoş geldin ağam.
Ulan gavat neresi hoş gelmiş? Dalga mı geçiyorsun? Baksana herifin haline. Hurdaş. Ağam geçmiş olsun.
Sağ ol, sağ ol.
Ağam. Şu bizim karpuzun zararını versen de gitsek. Bekle bekle öldük vallahi.
Durun oğlum, sırası mı şimdi karpuzun?
Zararımız çoktur muhtar. Battık battık.
Bekir Bey ödeyecek zararınızı. Bekir Bey, o geliyor, ondan alın.
Olur.
Geçmiş olsun.
Yok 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 yok. Yok hanım, yok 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 yok.
Hadi hadi gel.
Eyvah.
Ah, of anam, of.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Nerede Mertcan?
Yengesi aldı, eve gidiyorlar.
Zahmet oldu size.
Vallahi zahmet değil de çok hareketli maşallah. Zapt etmesi güç.
Eh oğlan dayıya çeker derler, dayısı gibi maşallah.
Sus kız duyacak şimdi.
Aa, o nasıl söz Nesrin? Allah benzetmesin.
Mertcan oğlum.
Oh, başı.
Vah babam vah. Hurdaş olmuş. Kardeş şu bizim karpuzun zararını ver de gidelim.
Ne karpuzu? Aa, iyi be. Adam kafamızı yarsın. Ondan isteyin, ondan.
Tövbe. O da senden iste diyor.
Hadi ulan hadi. Çocuk canıyla uğraşıyor. Ne parası be?
Geldiler ha Bedri.
Geldiler paşam.
Ha nasıl durum?
İyi, sakin görünüyorlar paşam.
Olsun. Aman eve bir arada sokmayalım tarafları. Her an çatışma çıkabilir. Teyze hanım siz bekleyin biraz orada.
Paşa doğru söylüyor oğlum. Bekleyelim şurada azıcık ha.
Nasılsın bakalım babayı?
Sağ ol paşam.
Acıyor mu acıyor mu?
Acımaz mı ayol? Dört göz oldu çocuk. Baksana paşam.
Ağam şu bizim karpuzun ziyanını ver de bir an önce gidelim.
Çekil be adam. Başlatma işini karpuzumuzdan. Git Küt Nuri'den al.
Yürü.
Bu daha ağır yaralı Bedri.
Evet paşam.
Öteki serseri girdi mi?
Girmek üzere paşam.
Ha iyi iyi. Bunu da biz müsaade edelim Bedri. Bir müddet ayrı de tutmak lazım bunları Bedri.
Siz bilirsiniz paşam.
Parayı vermiyor ha.
Vermiyor mu? Verecek. Eşek gibi verecek.
Yahu siz ne laf anlamaz adamlarsınız. Sonra dedik hadi.
Ben vereyim canım. Aa, büyütmeyin bu kadar.
Hayır. Sakın vermeyeceksin. O eşşoğlu eşek verecek.
Tamam oğlum otur.
Allah Allah.
Biz hallederiz.
Babanız kimin burnu kanasa, kimin dişi ağrısa koşturuyor maşallah. Bak şu halime, bir işin ucundan tutan var mı?
Stres yaratma bu kadar anne. Oo.
Stres yaratıyorum öyle mi? Allah canımı alsa da kurtulsam.
Kolay gelsin.
Sağ ol kızım, eksik olma.
Savaş yer aç bana da.
Oo, Billur yer mi kalmadı başka?
Bıktım artık, bıktım. El alemin çocuğuna bak, sofra kur, sofra kaldır, çamaşır yıka, bulaşık.
Anneme yardım etsene biraz Billur.
Edeceğim canım. Kurusun şunlar tamam.
Hemşire, size zahmet iki tabak daha koyar mısınız masaya? Bakın misafirlerimiz var.
Aman Allah'ım. Geçmiş olsun, buyurun.
Kalk eşek, yardım et annene.
Ne oluyor baba?
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ah anam başım.
Çıldıracağım, vallahi çıldıracağım. Otel miyiz, hastane miyiz?
Kızım Billur, yardım etsenize biraz annenize.
Tamam babacığım, bunalım yaratmayın. Şu tırnaklarım kurusun hemen. Kalk Savaş, yardım et sen de biraz. Kadının canı çıkıyor bak.
Ben niye kalkıyorum ya? Sen kalksana.
Kusura bakmayın ama anneciğim, siz bunu çok şımartmışsınız.
Hemşire, karpuz getirdik. Çatışmadan arta kalanlar. Tadına baktım, yenilebilir.
Çok tatlı Meliha. Ziyan olmasın. Misafirlerimiz de var.
Bedri, şimdi o karpuzları kafana...